Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Survival serisiyle başlıyorum ve yağmur yağıyor. Olamaz. O ne ama içinde canavar olabilir mi? O nedir, ev mi? Hiçbir fikrim yok ama ben ilk olarak kendime birkaç ekipman yapacağım. Bir kılıç bana yeter. Şuradan bir tane craft table, bir tane tahta. Şöyle koyalım craft table'ı ve kılıcımızı yapalım. Artık hazırız. Kimse bizi durduramaz. Koş Ecrin. O ne? Çiftlik mi o? Çıkayım şuradan. Hayvan spawner'ı var? Çok ama çok iyi. Ben bunu çok sevdim. Ay çok yavru güzel bu yavru. Çok şirinsin. Şimdi içine bak. Oha! İçinde örümcek var. Sadece örümcek mi var? Ay. Arkadaşlar arada sırada reklamlara girebiliyor. O yüzden özür dilerim. Umarım bizi affedersiniz. Şu an sabah olduğu için bize saldırmıyorlar ki. Ama ben saldırmanızı istiyorum. <gasps> Saldırıyor, ben bunları vurmadım ki. Neden? Neden? Neden saldırıyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Hoppa! Kimse beni kandıramaz. Kimse beni kandıramaz. Bu kadar mı? Ya sen bana saklanmaya mı çalıştın? Ve yendim seni. Kim daha güçlüymüş gösterdim sana. Ev çok güzel. Burada ne var? Ha, taştan eşyalar. Şimdi ben bunları buraya koyayım. Kendime ok yapayım. Şimdi bir tane ok yapalım. Crafting table'a girelim. Okumuzu yapalım. Tamam, koyalım. Çok güzel oldu. Şunları da koyalım. Şimdi burada kazma var ama ben tahta kazma kullanacağım. Şimdi benim arkadaşlar ben ne diyeceğimi bulamıyorum. Yani o kadar hoşuma gitti ki bu seri. Şu an diğer kutuda bir şey var mıydı? Bir bakayım. Ama ev gayet güzel. Bu bana batıyor mu? Batmıyor. Güzel. Şu kutuda bir şey var mı? Burada yemek var. Çok iyi değil mi? Çok iyi arkadaşlar. Aa, orada bir tane yavru ve annesi var. Annesini takip ediyor her zamanki gibi. Neyse. Şimdi arkalarda ağaçlar vardı. Ağaçlık alanda bir tane kazma yapacağım ve taş bazı eşyalar eksikti, onları yapacağım şimdi. Şimdi gidelim. Şöyle craft table vardı ama onu kullanırız eğer bulursak. İki tane alalım.
Nerede şimdi? Crafting table. Heh, burada. 1, 2, çubuk ve bir tane kazma. İşim bitti. Çok hızlıydım. <laughs> O zaman arkadaşlar ben birazcık ne desem taş kazıp geri geleyim. Arkadaşlar ben birazcık taş kazıp geri geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar biraz taş kazıp geri geldim ve arayı taş kazarken 7 tane kömür buldum. Bunları da artık kullanırız ve yanlışlıkla suya düştüm. O yüzden de oradan çıkmaya çalıştım. Siz görmediniz ama. Neyse. Ben bu tavukçuya zarar vermek istemiyorum. Çok şirin. Tavuklar çok şirin ya. Hele Minecraft'takiler kat kat şirin ama gerçek hayatta... Arkadaşlar burada fazla oyun oynamayalım. Gözlerimize zarar vermek için fazla oyun oynamayalım. Bunu söyleyeyim. Biz şu an oyun videoları çekiyoruz ama fazla çekmiyoruz. Yani ara ara veriyoruz. Yani biz bunları depo yaparak yolluyoruz. Yani o yüzden böyle ardı ardına çekmiyoruz. Neyse o zaman şuradaki bunları sopaya çevirelim de. Ben yanlışa girdim, evet. Şimdi bunu sopaya çevirelim. Şimdi benim eksik olan malzemelerim ne diye bakayım. Burada kılıç var, kazma var, kürek var. Balta yok ve çapa. Şimdi şuradan bir tane balta. Şuradan bir tane çapa yapalım. Sonra yedek olarak bir tane kılıç. Sonra bir tane de kazma yapacağım da. Neyle yapacağımı bilmiyorum. Şunu alalım. Burada çevirelim. Tamam. Kılıç yedek yaptım. Şimdi de kazma bir tane yedek yapayım. Bir de bir tane balta. Bunlar bizim için en önemli eşyalar. Şimdi bu kadar yedek eşya yeter. Şunları koyalım. Neyse. Şimdi artık boş eşyalarımızı birazdan atacağım arkadaşlar. Yani yepyeni bir seri gibi olmasını istiyorum ben. Şimdi şu sopayı da koy. Arkadaşlar yine reklamı girdi. Umarım kusura bakmazsınız reklamlardan ötürü. Tamam, güzel. Şimdi şu an gayet iyi. Arkadaşlar ben bu videoda birazcık maceraya çıkacağım. Videoyu ben böyle birazcık kısa kesmek istedim ama bugün birazcık videom uzun olsun yani. 20 dakika yapamam, yapmak istemiyorum çünkü çok uzun yani. O yüzden yapmak istemiyorum ama bilmiyorum ki, yapabilirim belki. Ay pardon. Arkadaşlar suya düştüğünüz, bir tane suya düştüğümde birazcık demir gördüm. O demirler nerede, hangisinde? Eğer o demirler çok iyi olur bulursam yani kazarsam işte. Ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Öyle bir sorun var. Neyse bizim için bir sorun olmaz. Bir gün buluruz. Buradan çıktığımda böyle böyle bilmiyorum. Galiba şuradayım. Bakalım.
Neyse arkadaşlar boş verelim. Şimdi ben umarım gece eğer gece olursa uyuyacağım ve birazcık da yemek yiyeceğim. Gece mi de şu an hiçbir fikrim yok. Yağmur yağınca gece mi olup olmadığını fazla anlayamıyoruz. Neyse bir yatmayı deneyeyim. Yatılmıyor. Neyse o zaman maceraya çıkalım. Burada pişmiş hazır yemekleri alalım. 2 tane vardı. Bunları yiyeceğim. İşte. Şimdi şurada pişmemiş etler var. Bunları şimdi ben şey yapacağım. Fırınıma koyacağım. Bir tanesi hepsini pişireceğini umuyorum. Umarım hepsini pişirir. 4 tane koyacağım çünkü hepsini pişirmeyebilir ama çok yavaş, o yüzden 6 tane. Şimdi buraya kılıcımı alıyorum. Kılıç, şunu böyle alalım. Sonra bir tane kazma gerekirse kazma alayım. Başka ne gerek var? 2 tane de yemek alayım. Şöyle. Tamam. Artık maceraya hazırım. Şimdi arkadaki ormanlığa gitmeyi düşünüyorum. Arkadaki ormanlığa bakacağım. Belki orada gizli bir şey bulabiliriz. Sizi de yavaş yavaş keseceğim. Ama üzülmeyin. Her zaman kesecek değilim. Çünkü dışarıda bir sürü yemek var. Şimdi iyi bir bakalım. Geçelim. Maceraya gidelim. Maceraya. Umarım güzel bir şey buluruz. Bu ne? Bal kabağı. Gece oluyor. Yatacağım da köyü buldum. Arkadaşlar o zaman yatalım ve köye gidelim. Arkadaşlar ben yatıp buraya geri köye gideceğim. O zaman arkadaşlar videoya tekrar ara verelim. Arkadaşlar bana bir saniye verin. Arkadaşlar yatarak geri geldim. Bir de köye daha yakınlaştım. Burada tarla var. Tarladaki yemekleri alacağım. Üzgünüm köylüler size. Madenci. Madenciden arkadaşlar bir şeyler çıkıyor. Ben bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki fırınlara gerek yok. Bizim zaten var. Şimdi buraya gidelim. Oturma yeri ve sandık. Ve bunlar da ne? Şunları alıyorum. Bunu da ve bunu da. İlk defa zümrüt gördüm ya. Köyler zümrüte geliyor mu? Köylü köylü zümrüte geliyor musun? Ye bakayım. Ye, hadi ye. Ye. Arkadaşlar size bir de Minecraft'la ilgili belki çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Bir bilgi vereceğim. Köylülerin gözleri neden yeşil olduğunu size söylüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz galiba çoğunuz biliyorsunuzdur ki köylüler zümrüt'e çok sever. O yüzden gözleri de yeşil. Zümrüt de çünkü yeşil arkadaşlar. Arkadaşlar belki bu 5 tanesini birkaç tane daha bulursam şey için vermiş olabilirler. Nedir şeyi yapmam için. İsmini hep unutuyorum. Neyse. Şimdi ben buradan birazcık yemek pancar toplayacağım. Şu pancarları alayım. Tohumları da ekeceğim. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Demir kask ve demir bir tane de kazma. Çok güzel. Teşekkür ederim köylü ve madenci bey. Size çok teşekkür ederim.
Bana bu hediyeyi verdiğiniz için eğer beni duyuyorsanız çok teşekkür ederim. Neyse devam edelim. Şimdi şunları da ekelim. Köylülerimiz aç olmasınlar. Onları böyle aç bırakamam. Şimdi böyle, böyle, böyle. Şurada pancar var, alayım onları. Tamam. Ondan sonra şuraya tohum ekelim. Pancar da ekelim. Pancar şuralara ekelim. Biri buna, biri buna. Ve bir tane daha pancar. Tamam. Gece mi oluyor tekrar? Şurada arkadaşlar bir de lav vardı. Ona düşmemek için <laughs> az kalsın düşecektim. Neyse. Ay. Hep yanlış yere giriyorum, anlamıyorum ki. Neyse ben bunları tarlam için kullanacağım. Kendime özel tarla yapacağım. Ama aslında gerek yok. Neyse. Arkadaşlar şurada maden var. Ya burada bir şey bulursak özel bir şey. Su sızıyor yazık köyleri. Şeyleri taşmış. Demir olsa alacağım da. O ne ya? Lav mı var oradaki? Burada çıkış var oradan. Ay düşeceğim be. Az kalsın düşüyordum. Neyse. Şimdi köylülerin evini birazcık gezelim. Onlara misafir olalım. Arkadaşlar pancar çorbası yapacağım. Umarım yemeğime gelirsiniz. Sizi de davet ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar acıktım ama. Arkadaşlar bir de pancarla ilgili size bir bilgi daha vereceğim. Pancar iki tane yiyince sizin yemeğinizi dolduruyor. Öyle bir şey var. Tek bir tane yeseniz pancar size şeyinizi doldurmuyor. Yemeğinizi doldurmuyor. Yani o yüzden pancar çorbası yapsanız daha iyi oluyor. Neyse. Şimdi şöyle ekelim. Böyle de ekelim. Devam edelim yolumuza. İyi ki madenci vardı arkadaşlar. Çünkü genelde madenciden böyle eşyalar çıkıyordu. Bu ne? Aa, madenciymiş. Böyle tuhaf. Madencide başka alabileceğimiz bir şey var mı? Madencinin mekanını beğendim burada, güzelmiş. Gizli hiç kutusu yok mu madencinin? Madencinin eşyalarını çalmayacağım çünkü onun işi var buralarda. İşte oha, o ne? Kutu mu gördüm ben burada? Aa, kutu görmüştüm sanki. Neyse. Kitaplık var, kitaplık. Gerekli değil aslında. Neyse. Şuna da bakayım. Gerekli bir şey yok şu an. Köyde araştırılacak şey o kadarmış. Başka köy olursa arkadaşlar oraya da gideceğim. Ve kendime Nether Kalesi yapmaya çalışacağım. Nether Kalesi galiba en az 8 tane obsidyen gerektiğini düşünüyorum. Galiba öyleydi. Eğer bir tane daha kutu bulursam ve ondan 3 tane blok çıkarsa Nether'e gidebiliriz demektir. Ama Nether'a gitmek çok istiyorum. Acaba orada kutular bulabilir miyiz? Genelde bazen kutular çıkıyor ama Yani geri dönmeniz çok zor oluyor arkadaşlar. Nether'a gittiğinizde ölmemek çok zor. Bir kez de ben gitmiştim oynarken ama öldüm. Çok tuhaftı. Bilmiyorum ki. Neyse, bu özel kutular yeri yapacağım arkadaşlar. Özel kutuma obsidyen, bunu elime tutmayayım yani yapacağım. Zümrüt'te ne oluyor hiç bilmiyorum. O yüzden bir bakacağım kutuyu şeye. Crafting table, evet. Bir tane yemek yiyelim. Acıktım. Oh, çok güzel yemek yedim. Oh, mis gibi. Neyse. Şimdi bakalım. Burada ne var? Şimdi benim için önemli. Bir dakika, pancar çorbası yapacağım şimdi. Oo, burada ekmek. Ekmek mi yapayım? Bir tane ekmek yaptım. Mis gibi ekmek. Şuraya özel eşyalarımı koyacağım. Yani özel eşyalarımı buraya koymayacağım. Şunu alayım. Belki bu özel sayılır. Bir bakıma. Evet. Şimdi buraya özel eşyalarımdan ne gerekiyor? Hiçbir şey gerekmiyor. Neyse, şuraya koyalım. Böyle bunu, bunu, bunu. 5 tane bundan, 2 tane bundan ve hazır. Şimdi bundan kendimize çorba yapacağız. Şöyle kase yapalım. İki tane pancar çorbası yapalım. Mis gibi pancar çorbası. Yiyelim yiyelim, pancar çorbası çok güzel aslında. Pancar çorbası hiç yemedim ama belki güzeldir. Kim bilir, yani ön eleştiri yapmayacağım. Neyse, şunları koyalım. Kutumuz pek bir doldu. Yeni bir kutu yapabiliriz belki. Alttaki kutumuz da özel eşyalarla dolu. Neyse. Şimdi bizim hayvanları kessek mi biraz? Ya da bizim hayvanları kesmeyelim de dışarıdaki hayvanlardan keselim. Dışarıda pek bir fazla. Anlamıyorum ki. Merhaba, siz nasılsınız? İyi misiniz? Şu an bunu açsam hepiniz kaçacaksınız değil mi? Ama siz tavuklar kadar böyle kaçmayı sevmiyor. Kaçmak istiyorlar ama arkadaşlar ben onları yiyeceğim falan filan olacak. Ay, keşke onlara yemek vermek için şu buğdayları şey yapmasaydım. Buğday verirdim, onları çiftleştirirdim. Böylece bir tane yavruları olurdu. Çok şirin oluyor yavruları. Bir tane daha var mı? Keşke alsaydım oradan bir tane daha. Neyse. Ben o zaman tarla yapayım. Tarlamız çok küçük, basit bir şey olacak. Ama yapsam mı? Neyse, yapayım. Şuradan çapam nerede benim? Buradaymış. Şuradan 4 tane tohum, 7 tane de bundan alalım. Ve başlayalım. Ama arkadaşlar ben güzel bir alanda sulu yapmayacağım. Susuz bir alanda falan filan yapabilirim. Ama şurayı bilmiyorum ki, şuraya mı yapsam? Oo, orada eşyalar, benim attığım eşyalar var. Orada kalsınlar. Şuraya benim tarlamı yapsam mı? Galiba yapalım.
Şimdi buraya bir... Ay hep reklam açıyor. 1, 2, 3 ve 4. Şuraya da pancarları ekelim. Şunu 1, 2, 3, 4 ve 5. Son 2 tane kaldı pancarlar. Tarlamız bence muhteşem oldu. Ama umarım hayvanların hiçbiri ama hiçbiri tarlamı bozmaz. Bence çok güzel oldu. Aa, inek var. Senin etini alacağım. Yemeklerim azaldı, üzgünüm. Ay hadi bak sadece senin. Üzgünüm. Özür dilerim. Son vuruşumu yapmak istiyorum. Hadi gel, senin canın acımayacak. Ah, vuramadım. İyi. Arkadaşlar aslında inek çok tatlı değil mi? Gerçek hayattakiler de pek bir tatlı. Ama şu an yemek için aldım. Hem inekleri arkadaşlar biz hem süt için hem de etleri için besliyoruz. Hem de bazı insanlar da onları sevdikleri için besliyorlar. Neyse. Şimdi bu minik hayvanımızın etini buraya değil de şimdi şuraya koyalım. Bir tek çiğ etimiz bu var. Neyse. Çapamızı da koyalım. Şöyle ve böyle. Bu videomuz arkadaşlar çok uzun olmuş. 16 dakika. O zaman arkadaşlar gece olsun ve videoyu bitirelim. Tada. Şimdi tarlamız büyüyor mu diye bakayım. Şimdi tarlamız büyüyor mu bilmiyorum. Tavukçuk çekil üstünden, kay kay. Seni öldürmeyeceğim. Sadece kay şöyle birazcık kay. Aferin böyle. Kay ki zarar gelmesin. Arkadaşlar sizce çölde hiç tapınak bulur muyuz? Umarım bir gün geziye çıkarsak buluruz. Ve arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar eğer bu bir ağaç değil. Arkadaşlar bu ağaç kurusu. Bunu kırdığınızda içinden dal çıkıyor. Yani bunları kırarsanız yani ve ağaç yani oduna gerek kalmadan sopa yapabilirsiniz. Yani bunu eğer bunlardan bulursanız bunu sopa için kullanabilirsiniz. Neyse ben bunu da kırayım. Bize yeter. Neyse bunlar çıkmadı. Oo, eve gidelim. Çok karanlık oldu. Neyse. Şimdi gidelim eve. Çok korkutucu oldu bugün. <gasps> Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde sizce ne yapmalıyım arkadaşlar? Yapmamı istediğiniz bir şey varsa yapabilirim. Neyse şu an eve gidelim ve videoyu bitirelim. Yatayım. Öyle sabah olunca videoyu bitiririz o zaman. Ay. O zaman hepinize iyi geceler. Günaydın. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımı ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.